Merhaba, ben Hasan Kalyoncu Üniversitesi P D R birinci sınıf Sıla Alagöz. Ben Yıldızın Parçaları takımının e, takım kaptanı olarak projemizin amacından bahsetmek istiyorum. Projemizin e, amacı anlama güçlüğü çeken bireylerin ve ilkokul çağındaki öğrenciler için e, hibrit bir masa oyunu tasarlamayı amaçladık.
Ben Hasan Kalyoncu Üniversitesi Rehberlik ve Psikolojik Danışmanlık birinci sınıf öğrencisi Beyza Aktaş. Projemizde yapmak istediğimiz oyuna düzenlenebilirlik yetkisi vererek oyundaki oyunu daha da çeşitlenebilir hale getirebilmek.
Merhabalar, ben Hasan Kalyoncu Üniversitesi P D R birinci sınıf öğrencisi Ceyda Güzel. Bizler bu hedef kitlenin gereksinimlerini karşılamak için tasarladığımız oyunun adı Fun Teach Game'dir. Yani eğlen ve öğren. Biz bu oyunla e, kişilerin, bireylerin akranlarıyla aralarındaki farkı, seviyeyi en aza indirgeyebilmek ve e, kolaylaştırmak istiyoruz.
Arkadaşlar, ben Hasan Kalyoncu Üniversitesi P D R bölümü birinci sınıf öğrencisi İpek Havva Kılıçoğlu. Ee, hazırladığımız projemizde uygulayacağımız yöntem dijital olan ve dijital olmayan oyunu hazırlayarak birleştirmek istiyoruz. Ayrıca bir hibrit masa oyunu tasarlayacağız. Bu sayede çocuk, bireylerin daha iyi anlayacağını ve daha kolay ilerleyeceğini düşünüyoruz.